Bursa'da 2070 yılına kadar su sorunu yaşanmayacak. Açıklama Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'den geldi.
Gerek Doğancık Barajı, gerek Nilüfer Barajı'nın kapasitesi bizim bir yıllık su ihtiyacımızı karşılamış oluyor.
Bursa'da 2070 yılına kadar su sorunu yaşanmayacak.
Çınarcık Barajı'ndan Bursa'ya hatların çekilmesine yönelik bu altyapı çalışması da Devlet Su İşlerimiz tarafından başlatıldı. O da gerçekleştiği zaman şu anki bu çalışmalarla birlikte 2070 yılına kadar Bursa'da herhangi bir su sorunu yaşanmayacak.
Devlet Su İşleri 1. Bölge Müdürü Nazmi Koçak'ı ziyaret eden Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, ilçelere yönelik projeleri hatırlattı.
İznik'te, İnegöl'de, Karacabey'de devam ediyor. Yine aynı şekilde Gemlik'te de devam eden bir içme suyu barajımız var. Yakında da Mustafa Kemal Paşa ilçemizin barajı da başlamış olacak. Bunlarla birlikte ilçelerimizde içme suyu konusunda bir eksiklik kalmamış oluyor.
Bölge Müdürü Koçak da 2017'de yapılacak çalışmalara ilişkin bilgi verdi.
Gölecik barajımız başlıyor, İznik barajımız başlıyor. Yeni başlayan barajlarımız.